The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 10 Mart Pazar gününün birinci bölümüyle gündüz seansıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii ki diyeceksiniz ki hayırdır, ne oluyor, üzerindeki formada neyin nesi? Tabii onu açıklamadan önce tanıtım videomuzu <laughs> mutlaka izlemenizi öneriyorum. Özellikle yeni abonelerimiz, aramıza her gün yüzlerce arkadaşımız katılıyor. Hepsine hoş geldin diyoruz ve mutlaka bu videoyu izleyerek başlayın diyoruz. Ve arkasından da beni tanımak için neden hangi tercihleri nasıl niye verdiğimi ve nasıl kupon tutturmanız gerektiğini anlamanız için hemen arkasından gelen videoyu da izlerseniz. Ve bir de bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Bazı yorumlara her zaman yetişemiyorum tabii ki. Çok güzel cevaplar görüyorum. Özellikle eski takipçilerimizin, yeni takipçilerimizin sorduğu sorulara cevap verdiklerini görüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yine sizlerden ricam, beni eskilerden beri takip eden, tanıyan, eden, o videoları izlemiş, bunlara haiz, tecrübeli, presentable <laughs> benim adıma onlara cevap verebilirsiniz.
Tanıyan. O videoları izlemiş. Benim adıma. Kibarca, güzelce.
Ben bu şeyi size veriyorum, bu yetkiyi veriyorum. Çünkü var, çok güzel.
Yeni takipçileri alın böyle için.
Yeni takipçilerle kaynaşın hem böyle bir. Ondan sonra sorularına cevap verin. Ne bileyim bir şey sorarlar, bakarsın cevap uzun, bak o videoyu izlememişsin kardeşim, git izle, adam boşuna demiyor deyin mesela. Onun cevabı orada var deyin. Mesela kupon tutturmuşsunuzdur birçok yüzlerce insan. O arkadaş sadece kendi tutturamadığını sandığı için yine kötü geçti, yine tutturamadık diyor. Mesela UEFA Ligi'nde kupon tutturan bir sürü insan var, yine yattık abi, kötü geçti abi, 2-3 gollerin gelmedi abi. Olabilir, yüzlerce insan tutturmuş aralarından seçip de. Onlara deyin ki siz de nasıl tutturmanız gerektiğini düşünüyorsanız, bilmiyorsanız o ikinci video var ya da iddiada, orayı bir izleyin, adam boşuna demiyor deyin yani. Cevaplaşın orada, ben her zaman yetişemiyorum, ben cevap verene kadar 3 gün geçiyor zaten.
Kibarca ama güzel.
Kibarca tabii canım, bunları güzel oluyor yani.
Zaten bizim takipçilerimiz kibar insanlar.
Tabii bizim takipçilerimiz zaten kibar ve seçilmiş elit insanlar. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hepsi nazik insanlar.
Peki bu forma ne?
Peki bu forma ne? Evet, dans, flash flash. Sevgili Miktat İstanbullu kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Bu bir Hatay Spor forması. Kendisi bizlere gönderdi. Abi dedi sana hediye etmek istiyorum. Tabii bunu söyledikten sonra herhalde hazırlık yaptı. Çünkü Hatay Spor Galatasaray'ı bir yendi o arada.
Tabii. Başakşehir'i bir eledi.
Herhalde içine doğmuş olacak ki gönlümü almak için bir <laughs> forma gönderdi. Allah'tan tur atladık yani ona rağmen. Ben açtım baktım. Ulan dedim bu forma numarası ne? Hani ne demek istiyor bu bana? <laughs> 31 diye numara mı olur dedim.
Meğerse plaka numaraydı.
Yönetmen de dedi ki oğlum dedi plaka numarası dedi. Ne yanlış anlıyorsun? Şaka bir yana. Evet kardeşim. En güzel zaten plaka numarasıyla gönderilir de teşekkür ediyoruz sevgili Hatay Spor.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Her ne kadar bizi yenmiş olsanız da tebrik ediyorum. Gururla giyiyorum. Sevgili Miktat İstanbullu kardeşime de teşekkür ediyorum.
O da eski ve sadık takipçilerimizden.
Yani sizler de böyle sizin takımınızın formasıyla böyle yayın yapmamı istiyorsanız gönderin. Instagram'dan yazın bana, ben adresi vereyim. Tabi <laughs> burada Fenerbahçeli özellikle Salman'dan bekliyorum öyle bir bomba.
Gönderin bir Fener forması giysin.
Fenerbahçe forması giyeriz. Sorun değil, Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir varsa Beşiktaş.
Yaparız yani. Hatta takımınız şampiyon olduğu zaman geçen sene bunu izlemeyen de vardır. Yönetmen bulsana, şampiyonluk turuna çıkmıştık geçen sene. Galatasaray'da <laughs> şampiyon olunca bu sene kim şampiyon olursa olsun yine çıkalım.
Canlı yayın yaptık be.
Yine çıkalım. Tabii canlı yayın yaptık. Formalar, atkılar ne gönderirseniz onlarla şampiyonluk turu yaparız. Maçlarımıza geçelim hemen hızlı bir şekilde. İlk seansımızın ilk maçı saat 16'da 134 koduyla. Bu arada altyazı özelliğini bilmeyenler var. Telefonunuzdan seyrediyorsanız sağ üstteki 3 noktaya bilgisayardan her yorumda sabitliyorum arkadaşlar.
Ben her yoruma söylüyor yazıyorum ama da
Her videonun altında sabitlediğim yorumu bir okun.
okumayı sevmediğimiz için
Evet, şöyle uzun bir ama orada her şey yazıyor. Arkadaşım biri diyor ki altyazıyla verseniz. Veriyoruz da sen açmıyorsun işte.
zaten veriyoruz.
Videonun ayarlar kısmından altyazıyı aç. O sağ üstteki 3 noktadan altyazıyı aç. Çıkıyor benim yorumladığım maçlar aşağıda. Veya bilgisayardan izliyorsan yine videonun ayarlar çark kısmı var ya, oradan bas, altyazıyı aç, çıkıyor. Göztepe Kasımpaşa mücadelesi saat 16'da başlayacak Türkiye'de, kodu 134 arkadaşlar. Hemen bakalım, Göztepe tabi yeni hocasıyla kendi sahasında ilk maçına çıkacak. Tamer Hoca ile tekrar anlaştılar biliyorsunuz. Toto videomuzda da söylemiştik. Kadu kırmızı kart cezalısı defanstan Göztepe'de ve orta sahada Poco şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Kasımpaşa'nın da bir çıkış içerisinde olduğunu söylemiştik. Devamlı gole yönelik oynuyorlar. Tabii ki defanslarında da açıklar veriyorlar. Gollü mücadelelere imza atıyorlar. En son Trabzon karşılaşmasında 2-0'dan geriye gelerek bir penaltı golüyle de olsa 2-2 yakaladılar. Defanstaki açıkları kolay gol yemesi ve den dolayı Göztepe'de kendi evinde geçen hafta Konyaspor'la berabere kalmıştı ve yeni hocasıyla birlikte çıkışa geçmek isteyecektir. Kasımpaşa'da eksik sakat cezalı yok. Bu karşılaşmaya yapılacak en güzel tercih bana göre. Şimdi varın oranı 1.40, üstün oranı 1.45. 1-1 olup da orada kalacağını düşünmediğim için üste de gidebiliriz. Yani arada 0.5 şey farkı var ama ilk tercihim benim üstten yana olacak. Kasımpaşa'nın da dediğim gibi Can Havli ile artık düşmemek adına saldıracağını ve bu deplasmanda yine Göztepe'nin defansif açıklarını değerlendirebileceğini düşündüğüm için o da gol atacaktır. O yüzden üst tercih idealdir diyorum. İsteyenler alternatif kuponlarında 1.40 orandan VAR'a da gidebilirler. Tabi o videoyu izleyince anlayacaksınız benim sağlam kupon, ideal kupon, sistem kuponu diye hangi kuponlara göre ne tercih verdiğimi bileceksiniz. O yüzden o videoyu izlemeniz önemli. Buna üst dedikten sonra bir sonraki karşılaşmamız 135 koduyla yine 16'da Türkiye'de Rizespor kendi evinde Kayserispor'u konuk edecek. Rizespor biliyorsunuz ligin ikinci yarısındaki en formda takım diyebiliriz. Kayserispor da Hikmet Karaman'dan sonra yine çıkışa geçen takımlardan biri ve son olarak Türkiye Kupası'nda bir Akhisar'a yenildiler Ocak ayında. Ondan sonra hiç mağlubiyetleri yok. Beraberlik ve galibiyet var devamlı ve son olarak Beşiktaş'la biliyorsunuz ellerinden kaçırdılar diyebiliriz. Son dakikada yedikleri golle Rizespor'da iyi gidişatını Fenerbahçe karşısında aldıkları şanssız mağlubiyetle bitirdiler ama her iki takımın da hücum yönü kuvvetli. İki takım da gol arayacaktır 90 dakika boyunca. Baktığımız zaman ev sahibi takımda hani çok önemli bir sakat cezalı yok ama Bernard Mensah Kayserispor'da orta sahadan sakat oynayamayacak. Bilal Başaçıkoğlu zaten uzun zamandır sakat biliyorsunuz. Zevkli, keyifli ve iki takımın kendi birbirine birer gol atacağı bir mücadele bekliyorum ben. Rize'de atacaktır, Kayseri'de atacaktır.
Birer gol 1.50 orandan bize güzel kazandıracaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmayla ilgili tercihimde karşılıklı gol var. Sonrasını bilemem. 1-1 de bitebilir. Bir tarafa da kayabilir ama 1-1 bir olacaktır diye düşünüyorum. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz kuponlarınızın birinde en azından yer verebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 531 kodlu mücadele, yine Hollanda Ligi'nden bu sefer saat 16.30'da oynanacak. Bir aksilik olmazsa güvendiğim maçlardan biri. Çünkü Vitesse Feyenoord'u konuk ediyor kendi evinde ve kendi evinde oldukça iyi bir performansı olan bir Vitesse var. Sadece Ajax'a yenildiler yanlış hatırlamıyorsam kendi evlerinde. Evet, o da ta ne zaman? Eylül ayında. Ondan sonra kendi evinde oynadıkları 88 maçta diyeyim. Hadi sallayayım yani, bayağı bir maç oynamışlar ve çoğu galibiyet, beraberlik ama çoğu da gollü geçen maçlar. Feyenoord'da en son Ajax'a yenildikten sonra Emmen karşısında Tahminstiplus.com'dan bu arada bizleri takip etmeyi unutmayın. Yine orada verdiğim sistem kuponunda Feyenoord maçında 4-6 gol demiştim. Oradan hatırladım. Emmen'i 4-0 yenmişlerdi. Yönetmenim paylaşır yine şurada bir yerde. Oradan da bizim kupon tavsiyelerimize sevgili Atilla Arda Bora, İlyas Başaran, Arda Yücegök gibi kardeşlerimizin yine köşe yazıları, NBA tahminleri, basketbol, futbol olsun kupon tavsiyelerimizi de haftada 3-4 gün paylaşıyoruz. Siteden de bizleri takip edebilirsiniz. Feyenoord mücadelesine sistem kuponuma 4-6 gol önermiştim. Geçen hafta 4-0 yenmişlerdi Emmen'i. Yine Feyenoord'un da bu deplasmanda gol bulabileceğini düşündüğüm için bu arada Feyenoord'un as kalecisi ve yedek kalecisi ikisi de sakat arkadaşlar. Yedek kaleci oynayacak sisteme göre. Soranlar var. Bunu birçok videomda söylüyorum. Belki o anlattığım videoda bile söylemişimdir yani işte. Bir sürü site var arkadaşlar. Sakat cezalara nereden bakabilirim deseniz bile bunlar nesine tutturmuş, Milyoner, Maçkolik, sahadan, goal.com, gol yani goal.com, İngilizce goal.com, Transfer Market.
Google'a yazınca bile çıkıyor. Sakat ve cezalı
Google'a sakat ve cezalı oyuncular da zaten her yere yönlendirir seni. Dediğim gibi Feyenoord'un kalecisi de yok. Başka sakatı cezalısı yok. Vitesse'de de forvetlerden biri sakat görünüyor ama her iki takım da birbirine rahat bir şekilde gol atacağını düşündüğüm için yine pazar gününün gündüz seansının en güvenilir maçlarından biri gibi geliyor bana. 1.40 oranıyla karşılıklı gol var denenebilir. Ondan sonra alternatif kuponlarımızda 1.55 gibi güzel bir orandan yine ideal bir oran. Üst tercihi de yine dediğim gibi bir sonraki kuponumuzda deneyebiliriz. Bir sonraki maçımız 141 koduyla İtalya Ligi'nden saat 17'de oynanacak. Sampdoria kendi evinde Atalanta'yı konuk edecek. Yine kendi liginde formda bir Sampdoria görüyoruz. Özellikle iki maçtır çıkışta olduklarını görüyoruz. Cagliari ve Spal'i yendiler. Kendi evlerinde de etkili olduklarını söyleyelim uzun zamandır. 8-9 maçtır bir kere yenildiler. Onda da Frosinone'ye. Atalanta'nın da zaten çıkışta olduğunu biliyoruz. Fiorentina'ya kupada 3-3 berabere kaldıktan sonra yine Fiorentina ile kendi evinde 3-1 yenmişti. Gollü maçlar çıkarıyorlar. Önemli bir sakat cezaları yok. Sampdoria'ya baktığımız zaman golcü oyuncuları Quagliarella şüpheli görünüyor ama o da oynayacaktır büyük ihtimalle. Şüpheliler genelde oynuyor çünkü.
Bir iki şüpheli oyuncusu var ama onlar oynayacaktır diye düşünüyorum. Yine maç saatine yakın bir kontrol edin listeleri siz, sakat listelerini. Ama bu mücadelede ben yine gollü zevkli bir karşılaşma bekliyorum. Sampdoria'nın da gol bulacağını bekliyorum kendi evinde. O yüzden yine ilk tercihimiz karşılıklı gol var olabilir. 1.30 gibi bir orandan sağlam kuponlar için ama alternatif kuponlara da bir üst denemesi yapalım. Sanki 2-1, 2-2 böyle gollü bir maç olabilir. 1.50 de güzel bir oran. Yine ideal veya sağlam tercih, ideal ne derler, alternatif kuponumuzda da üst tercih kullanabiliriz. Ve gündüz seansının son mücadelesi 146 koduyla yine Türkiye Ligi'nden saat 19'da Beşiktaş kendi evinde Atiker Konyaspor'u konuk edecek. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın hocası Şenol Güneş milli takımla anlaştıktan sonra bir konsantrasyon eksikliği yaşayabileceğini söylemiştik ki zaten Kayseri'nin elinden zor kurtuldular diyebiliriz son dakika golüyle. 2-2 berabere kaldılar. Ondan önce bir Fenerbahçe maçı var. Geri dönüş sağladığı ve Fenerbahçe'nin biliyorsunuz. Konyaspor'a baktığımızda da son 5 maçının 4'ünde berabere kalmışlardı. Kayserispor'a kendi evlerinde yenilmişlerdi ama Aykut Hoca ile birlikte iyi top oynuyor Konyaspor. Fakat şöyle bir şey var. Adis Jahovic forvetleri sakat. Defanstan da Ferhat Öztorun sarı kart cezalısı görünüyor ama tabii etkili oyuncuları var. Ömer Ali Şahiner gibi, Fofana gibi hızlı bir oyuncuları var. Onun dışında Abdou Traore var. Mesela bu tür oyuncularıyla her ne kadar forvetsiz gibi görünse de Beşiktaş'ın defansif zaaflarını değerlendirebilecek oyuncuları var. En azından bir gol bulacaktır bu. Konsantrasyonu düşük, belki morali bozuk, işte hocası da gidecek, şampiyonluktan da gitgide uzaklaşıyor. O yüzden bir gol bulabileceğini düşünüyorum Aykut Hoca'yla. Belki bu goller ikinci yarıda gelebilir ama Beşiktaş adına Dorukhan sarı kart cezalısı önemli bir eksik sayılabilir. Onun dışında Beşiktaş'ın da gol bulacağını düşündüğüm için en ideal tercih 1.55 orandan karşılıklı gol var olacaktır. Ama onun dışında 1-1'de kalabilir, bir taraf alırsa 2-1 ile alabilir. Öyle 4-5-6 gol beklemediğim için siz her ne kadar sevmeseniz de bizim başarı oranımız 2-3 golde bir yılın başarı oranı %80-85 olsa da siz yeni takipçilerimiz daha ilk günden 2 tane 2-3 golümüz gelmeyince başarısız sanıyorsanız da eski takipçilerimiz bize 2-3 gol Şükrü diye lakap taktığını bilmeseniz bile 2-3 golde kalacak bir mücadele bekliyorum 1.80 orandan. Ama istemeyenler, beğenmeyenler karşılıklı gol var deneyebilirler. Bu maç hakkındaki görüşlerim ve düşüncelerim bunlardır. Siz de aynı fikirde olduğunuz maçları 3 maç en fazla 4 maç olarak aynı kuponunuza koyarak inşallah kupon tutturabilirsiniz. İkinci bölümümüzde yine birkaç saat sonra gelecek. Bizleri yorum ve like'larınızla desteklerseniz seviniriz. Ayrıca kanalıma şurada benim çıkacak olan fotoğrafıma tıklayarak abone olup bir de zil işaretine basarak bildirimlerinizi açarsanız her video yüklendiğinde bildirim gelmiş olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı pazarlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.